Herkese merhaba arkadaşlar. Nana pasaportu olmadığı için gidemiyor. Aynur ise Nana bir türlü gitmediği için rahatsız olacak. Aynur temizlik yaparken Nana'nın kimliğini ve pasaportunu bulacak. Aynur pasaportu Nana'ya vererek Nana'nın bir an önce konaktan gitmesini sağlamak isteyecek. Ama işler Aynur'un istediği gibi olmayacak. Cenger Aynur'u bir an önce konaktan göndermeli. Yaman Nedim'den sonra bir de Cenger'in ihanetiyle karşılaşmamalı, Cenger'i kaybetmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana pasaportunu alıp Yaman'ın odasına gidecek. Nana Yaman'a pasaportları bulduğunu söyleyecek. Yaman konağa gelen postalar arasında karışmış olabileceğinden bahsedecek. Aynur Nana'nın gideceğini düşünüp mutlu olacak. Nana Yaman'ın pasaportunu sakladığını anlayacak. Aynur sayesinde Nana Yaman'ın ne istediğini de anlamış olacak. Nana böylece konakta kalmaya karar verdiğini söyleyecek. Aynur giderek daha da tehlikeli bir hal alacak. Aynur Nana'dan kurtulmayı kafaya koydu bir kere. Aynur Nana'dan kurtulmak için kötülük dolu planlar yapmaya başlayacak. Nedim ise Yaman'a şirkette zarar vermeye başlayacak. Nedim'in ilk işi Yaman'ın maddi zarara uğramasını ve gücünü kaybetmesini sağlamak olacak. Ama Yaman Kırımlı gücünü yüreğinden alıyor, parasızlık Yaman'a dokunmaz. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.